Arkadaşlar bugün Brawl Stars filmleri çekiyoruz. Yani videoları çekiyoruz arkadaşlar.
Montaj.
Komik montajları çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda da Eren var arkadaşlar. Hadi başlayalım videoya.
Bakalım.
Make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right.
Piper'a bak.
Girl, you know who you call, make me feel right.
Oo, ne oldu lan?
Ne yaptı lan o?
Ne yaptı lan o hakikaten?
Herif rekabet verdi.
Duy dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Oo, kötücüyüm, kötücüyüm.
Oo, kötücüyüm.
150 taştı herhalde.
Aynen öyle bir şey.
Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
<laughs>
Aynen.
Altın meta Kötü
Ama gülmeyeceğiz dedikçe gülüyoruz gibi ya.
Boş yapma lan.
Birbirimize tokat atalım hadi. Ne oluyor ki? Yorumlar bitiyor, yorumlar bitiyor.
Aynen.
Dam dram dam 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 dam.
Şu an bir yalan attın ama.
Hayır gerçekten.
Olsam biri alsa getirse seni bana, yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala bugünüm zorladı sevesim yok.
Kalp bir şeyler diyor.
Tam solumda yara, yürürüm.
Anlamadım ama kanki.
Ne?
Hello.
Oy.
<laughs> Kanki ikisini niye yiyorsun ya? Pardon. Şaşırdı. Baga girdi.
İnternet hatası.
<laughs> Aynen.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Japonca neden söylüyor?
Pavilion.
Anlamadım şu an.
Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Anan var mı anan?
<laughs> Ne dedi lan o?
Oo, anan var yani.
Ananı senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa.
Oy.
Güzel.
O ne lan?
Herkes Spike'a karşı.
O ne ya, adam öldü.
Oha nasıl kaçıyor?
Bakın.
Öldü.
Boş.
Güzel öldüler. Kaç kişiden kaçıyor?
Kaç mermi veriyor adam ya?
Bilmiyorum ki.
2,000 years later.
Ananı senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
<laughs> Çok komik ya.
İyi.
Polis.
Türkiye.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Yılan suyu.
Deseydi ya yılan gibi.
Aynen.
Abo. Nasıl yapıyorlar lan bunu? Bir de basit nasıl yapıyorlar?
Aynen, ben bilmiyorum ya.
Herhalde aynı anda giriyorlar. Şakalara bak. Oo.
Merhaba, dünyanın en güzel kızısın.
Tövbe estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Ama ben dünyanın en büyük yalancıyım.
Son iPhone. iPhone reklamı yapmış adam.
Aynen.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Isn't it lovely?
Güzel söyledi ama kanka.
I me to glass my mind of stone.
Var ya adam yerin dibine girdi.
Aynen.
Tear me to pieces.
Bana da aynı şey oluyor.
Ben de oluyor arası ya.
Ha Coffin'den.
Ha, ışınlanacak. Evet. Ölümü.
Güzel. Bak ben buna gülerim şimdi.
Ben de.
Oha.
Öldürecek mi lan?
Öl. Abi.
Öldürdü.
Ne öldürdü mü?
Evet.
Nasıl öldürme lan, o ölmedi o.
Selamun aleyküm.
Of.
Güzeldi ama.
Kurtardı.
Selamun aleyküm.
O daha güzeldi.
Bence de.
Selamun aleyküm.
Adam.
<laughs>
<laughs> Arka düşünsene yanına gidiyor.
Aynen.
Yolda
Uuu.
Bir bakıyorsun sana.
yürürken yerde 10 kuruş gördüm. Onu yerden aldım. Bana güldüler. O salaklar bilmiyor ki 10 kuruşun üstünde Atatürk'ün fotoğrafı var.
Güzeldi.
Of of.
Türkiye.
Yine ne oldu? Eski sevgilimi hatırla. Hangisini? İşte onu hatırlayamadım.
Oha.
Kaç tane sevgilisi varmış?
1 2 3 4 5. Ben sayayım lan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım.
Aa, bunu da ben de yaptıydım bunu ya.
Ben de yaptım ben bunu.
Bunu ben de yaptıydım ya.
Güzel bu. Bu halay çekiyor. Adam horon tepiyor.
<laughs> TikTok videoları çok güzel ya.
Lan Roblox'a ölüm sesi.
<laughs>
Yanlış anlamda bu. Ne oldu lan o? Kendini yaptı. Gördün mü kendine? Oha.
Kötüydü.
Attılar. Takımdan attılar onu.
Kötüydü ya. Aynen. Biz bu hileyi yapamadık ya. Nasıl yapılıyor bu hile şey bak.
A few moments later.
Şimdi değil mi? Aldı aldı aldı.
Nasıl yapılıyor ki?
Ama o
O nasıl attı?
Spike'ın dikeni var. Biliyorsun.
Aa, vuruyor.
Değil mi?
Bu.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Oy.
İş, güzel söyledi.
Ne? Seviye 11. Büyük büyük bu.
Evet.
Tövbe.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
İyi.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Kaçtı gitti.
Bir kapı açıldı bana bir.
Çünkü gördün mü? Nita'nın yanında Colt vardı.
Aynen.
Anladım. Ne?
Oh.
Nasıl lan?
Nasıl?
Aa, orada delik var. Delik var orada.
Nereden gördün?
Bak bak bak, delik var, delik var. Delik var, küçük bir delik var orada. <laughs> Ona girmiş. Öyle bir bug mı var lan?
Bilmiyorum.
Apollo 69.
O neydi lan?
Aynen. Öyle bir olmaz lan hakikaten.
Leon alamazsa burada vallahi üzülürüm.
Oha! Oha!
Alamadı.
Nasıl alamadı lan o?
Ben alırdım ha.
Alması lazım.
Aynen. Bot.
Yalnız kutuya vurdu.
Aynen.
O ne? Saklandılar. Korktular.
Sonuçta El Primo.
Evet, korkmak lazım.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Oo.
Aa ya bak. Birisi beni öldürür. Ve döner. Devam özür. <laughs> Of.
Selamun aleyküm.
Anam.
Oo.
Tamam şimdi bunu.
Aleykümselam baba.
Katliam baby.
Aynen.
Bir kere de ben bakabilir miyim? Git başımdan be.
Geldi. Ana!
Geri döndü.
Oyundan çıktı.
Aynen.
Sen değil. Siz gelin.
Ha, biz bunları çok izledik ya.
Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksın.
Süper atar adam.
Sherry'nin süperi yok mu? <laughs>
Yok.
Yok. Vurunca oldu olmaz. O ne lan?
Nasıl?
O bu
Oo.
paramparça etti.
Böyle bir şey yok ama ya. Nasıl yapıyorlar?
Ha, herhalde yine baga soktu. Adam hileli oynuyor.
Nasıl yapıyorlar kanki?
Adam hileli oynuyor. Oy ne güzel lan.
Nasıl yapıyorlar kanki ya?
Delirttin lan beni.
Hileli oynuyor ya. Öyle harita yapabiliyorsun. <laughs> Geri gitti, geri gitti adam, geri gitti. <laughs> Eli baga girdi Cemile.
Allah ya. Aynen.
Ну все, напросился. Теперь ты будешь иметь дело со мной.
Ne diyorsun sen? <laughs> Oyuncaklara takılıyor.
Selamun aleyküm.
Allah!
Elin abi.
Ne yüzü böyle bir şey hani.
Aynen.
Alırım. Nah alırsın.
Oy. Adamın yıldız gücü açıkmış.
Aynen. Işınlanıyor.
Kara Türk. Oy. Ne canı gidiyor lan onun. Oy. Oo, canın gidişe bak.
Öldü zaten.
Canı Aa, ışınlanması var onun. Aksesuarı var onun en azından böyle.
Öldü ama. Niye böyle bir şey yapıyorsun kendine?
Kim?
Nani?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Şimdi bak. <laughs>
Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını!
Tövbe. Adam delirdi.
Ay.
Manyak delirdi.
Wait a minute.
Ne? Oğlum bin canı vardı, nasıl öldürdün onu?
Bilmiyorum.
Boom. Neden dertten sevmeyeceğim diye yemin etmiştim. Bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum.
Ya biliyor adamlar ya.
Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim. Aşk tarafından yenilen bendim.
Ne yapıyor?
Oo.
O gücü olma, 20 olma ne yaptı lan bu?
Yaxshi niyatda toylar qildik, mehmon bo'ldi
Ana.
Nasıl bir...
ko'pchilik. Yar yar yarani, yar yaringdan o'rgili.
Abi oyunu da bende.
Kastim modni modni bo'ylaringdan o'rgili. Yar yar yarani toylar.
Ne diyor lan o? <laughs>
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Vay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak.
Rakı içiyor bu.
<laughs>
Ha, hızlı. Kanka haritayı birbirine vurmuşlar. Çizgi var orada. Mor abi mor.
Ne lan orada?
Abi kafasını ışınlandı. 8 bit kazandı, ışınlandı.
Arkadaşlar videomuz burada bitti. Görüşürüz.
Man.
Aynen, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.